Şili'de Hayat YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar. Arkadaşlar bugün Şili'nin ilk bağımsızlığını aldığı tarihin kutlamasını yapıyoruz. Yani on sekiz Eylül Pazar. Bugün Şili'nin ilk bağımsızlığını aldığı tarihin kutlaması yapılıyor. Şu an yaklaşık e, bin sekiz yüz on veyahut da bin sekiz yüz on beşli yıllar arasında olduğu söyleniyor arkadaşlar. İlk bağımsızlığını aldığı tarih. Yani Başkan Bernardo O'Higgins tarafından kazanılan, hani Peru'ya karşı, dış güçlere karşı yapılan bağımsızlık savaşının ilk kazandığı tarih bugün ve bugün büyük bir kutlama var. O yüzden bugün şu an kutlama alanı bölgesindeyiz. Sizlere buradaki yaşanılan bütün anları anı anına göstereceğim arkadaşlar. Şu an ilerliyoruz. Ve burada şu an kurulmuş bir ee, görsel alan var. Burayı geziyoruz bugün ve buradaki olan her şeyi sizlere an ve an aktaracağız. Bilginiz olsun. O zaman Şili'nin kurtuluşunu kutlamaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası bildiğiniz ana baba günü. Şu an kutlamalar yapılıyor burada. Bir tarafında yemekler yapılıyor. İçecekler, yemekler, lezzetler. Bir tarafta da arkadaşlar insanlar bu şekilde çocuklarını eğlendiriyorlar. Şu karşı tarafta olduğu gibi hediyelik eşyalar, ürünler, yiyecekler, içecekler. Her şey burada şu an sergileniyor. Şöyle göstereyim hemen, şurada bir yemek yemek yeme şeyi var. Adamlar burada yapıyorlar ve yediriyorlar gerçekten de. Şu an Şili bağımsızlığını kutluyor arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz yıl önce kazanılan ilk bağımsızlığını şu an Şili halkı kutlamakta. Evet, şöyle bir abimiz burada yemek yapıyor, tavuk. Bayağı güzel görünüyor. Çöp şiş var, tavuk var. Ayrıca burada gene çöp şiş var. Burada tantuni yapıyorlar arkadaşlar. Bizim Türkiye'de olduğu gibi tantuni diyebileceğimiz bir yemek. Burada onu yapıyorlar. Şöyle bir salata var. Tabii yemek isteyene serbest, şöyle hediyelik eşyalar mevcut. Şu an dediğim gibi burası ana baba günü gibi çok kalabalık. İnsanlar burada eğleniyorlar. Bağımsızlığını kutluyorlar arkadaşlar. Şili'nin bağımsızlığı. Ee, tabii yöresel kıyafetlerde giyinen insanlar da var. Şu arkamda gördüğünüz bayan gibi. Yöresel kıyafetleri giyinenler de var. Yöresel dansları yapanlar da var. Bu şekilde kutlamaya başlamışlar. Bu kutlama, bu kutlama yaklaşık beş gün sürüyor arkadaşlar. beş gün boyunca bu kutlamayı yapıyorlar.
beş gün boyunca buradaki her yer kapalı. Herkes izinli. Bu şekilde bir kutlama mevcut. Gerçekten de burası çok kalabalık. Yani bu pandemi mandemi bitti bitti. Bayağı güzel oldu Şili. Kendine geldi diyebiliriz yani Şili'deki her şey. Güzel bir müzik eşliğinde. Şurada da elma şekeri yapıyorlar. Arkamda gördüğünüz elma şekeri yapıyorlar arkadaşlar. Tabii yavaş yavaş şimdi ortamı biraz gezelim bakalım ne var ne yok. Ona göre biz de tabii ki de bir şeyler deneyeceğiz. Bu Şili'nin yerel halkının yaptığı yemeklerden, içeceklerden deneyeceğiz. İçeceğiz bakalım. Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz alanda da insanlar e, piknik yapıyor. E, yiyeceklerini almışlar, içeceklerini almışlar. Bu şekilde buralar parkta eğleniyorlar. Aileleriyle beraber bu şekilde parklarda eğleniyorlar. Yemeklerini yapmışlar, içeceklerini almışlar. Bu şekilde burada hem mangal yapıyorlar hem de bugünün e, anlam ve önemini yaşıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde burada Şilili insanlar eğlencelerini devam ettiriyorlar. Göstereyim ben size, şöyle büyük bir alan var burada. İnsanlar bu şekilde e, burada kutlamalarını yapıyorlar. İçkilerini içiyorlar, etlerini yiyorlar. Çocuklarını eğlendiriyorlar arkadaşlar. Girişler bu şekilde böyle giriyorlar. Bu şekilde burada böyle eğleniyorlar arkadaşlar. Bu bugün Şili'nin kurtuluşunu kutluyorlar arkadaşlar. İnsanlar bu şekilde cıvıl cıvıl dışarılarda, çimlerde oturuyorlar. Bu şekilde aile, aileleriyle birlikte burada bugünün önlem ve anlamını çıkartıyorlar arkadaşlar, yaşıyorlar. Şili halkı gerçekten de bağımsızlıklarına ve e, özel günlerine çok düşkünler arkadaşlar. Ve kutlamalarını yapıyorlar ve kutlamaları gerçekten çok uzun sürüyor. beş gün yani. beş gün boyunca bu şekilde eğlenip yiyip içiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar burada da normal e, ürünler satıyorlar bu şekilde. E, Şili'ye ait yerel e, ürünler mevcut. Burada onları pazarlıyorlar. Stand kurmuşlar burada. Hem ticaretini yapıyorlar hem de e, bayramı kutluyorlar arkadaşlar. Bu şekilde özel ürünler var Şili'ye ait. Bu şekilde ürünleri hem satışını yapıyorlar. Böyle pasteller var yani çikolatalar var işte arkadaşlar. Bu şekilde ürünler mevcut. Böyle hediyelik eşyalar falan var. Bunları satıyorlar işte, gördüğünüz gibi ceketler falan da var. Eğlencesini sürdürüyor arkadaşlar. Bu şekilde stand kurmuşlar bu şekilde buraya ve insanlar gerçekten de bugünün tadını çıkartıyorlar. Çünkü dediğim, daha önce de söylediğim gibi Şili halkı için e, kutlamalar çok önemli. Bu şekilde kutlamalarını devam ettiriyorlar. Burada da bir baba yiğit var. Koruma görevlisi olarak burada duruyor. E, bu şekilde tekrar dediğim gibi ürünler var. Hem yerel ürünler var, e, geçmişe ait, hem de yeni ürünler mevcut. Bu şekilde ürünlerini satıyorlar arkadaşlar. Ürünlerini bu şekilde pazarlıyorlar. Burada gene bir içecek bölümü var burada. İçeceklerini içiyorlar, yapıyorlar.
Bu şekilde şapkalar var. Yerel halk ürünleri var bu şekilde. Hem bayramlarını kutluyorlar hem de güzel bir e, anı oluyor bunlar için. Şu karşı tarafta da dediğim gibi gene yemek içecek bölümleri mevcut arkadaşlar. Bu şekilde hem yemeklerini yiyorlar hem de bayramlarını kutluyorlar. Burada dediğim gibi e, polisler de mevcut arkadaşlar. Güvenliği sağlıyor polisler de. Ayrıyetten burada bir de e, ambulans da mevcut burada. Ayrıyetten yangın e, arabası da mevcut. İtfaiye de mevcut burada arkadaşlar. Bu şekilde önlemlerini de almışlar ve güzel bir gün geçirmek için her türlü e, olanağı sağlamışlar arkadaşlar. İnsanlar oturuyorlar, yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar arkadaşlar. Gününü günleri hep tatillerinin keyfini çıkartıyorlar. Aynı zamanda da gene de e, bayramlarını kutluyorlar arkadaşlar. Bu şekilde burada restoran var, yemek yiyorlar burada insanlar arkadaşlar. Şili'ye ait yemekler. Genellikle bizim gibi arkadaşlar kebabı çok seviyor bunlar da burada. Barbekü yapıyorlar, kebap yapıyorlar ve yiyorlar, içiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde insanlar gerçekten de tatilin ve bu bayramın tadını çıkartıyorlar. Bu konuda Şililileri çok seviyorum çünkü gerçekten de özel günlerine çok düşkünler arkadaşlar. Burada gene bu şekilde şey var, kebap yapıyorlar. Bunlar genellikle domuz eti arkadaşlar yani. Ama tabii ki de burada domuz eti yemek gayet normal. Burada çocuklar atlı karıncaya biniyorlar. Benim de çocukken ilk bindiğim oyuncak da atlı karınca. Bu şekilde gösterebilirim. Çocuklar burada atlı karıncaya biniyorlar. Tatilin keyfini çıkartıyorlar arkadaşlar. Burada bayanlar gördüğünüz gibi futbol oynuyorlar. Futbol aşkı Latin Amerika'da bambaşka arkadaşlar. Gördüğünüz gibi futbol aşkı Şili'de bambaşka. Gezenler, yiyenler, içenler gerçekten de yediden yetmişe herkes bugünü kutluyor arkadaşlar. Çünkü bugün gerçekten de özel bir gün. Şöyle tişörtler satılıyor buralarda. Şöyle göstereyim. Her türlü ürünler mevcut. Bayanlar için, yetişkinler için, çocuklar için, bebeler için. Her şey mevcut burada arkadaşlar. Pamuk şekeri bile var yani burada. Bu şekilde Şili'ye ait şapkalar mevcut. Şöyle gösterelim yukarıda. Gözlükler mevcut. Bakın küçük bir yerel Şilili çocuk. Bu da kız çocuğu. Bu şekilde böyle ürünler de mevcut burada. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ürünler var. Şilili insanlar eğleniyorlar. Gördüğünüz gibi. Şilili olmayanlar da eğleniyor arkadaşlar. Aynı benim gibi. Eğlensinler, bu şekilde görsünler. Oyun var arkadaşlar. Para oyunu, para kazanma oyunu. Kartı atıyorsunuz. Gelen parayı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Burada para birimleri mevcut. Şöyle yakından göstereyim. Arkadaş denedi ama başarılı Olamadı. Maalesef başarılı olamadı. Aa, bin peso kazandı. Çocuk bin peso kazandı. Gene atıyor. Gene atacak. Aa, boşa gitti bu sefer. Bir daha deniyor. Dışarıya geldi maalesef. Kazandığı bin, bin peso maalesef. Kazandığı bin peso. Bu şekilde para kazanıyorlar. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Kazanıyorsunuz. Bu şekilde burada para kazanma yeri. Şu üst tarafta arkadaşlar gelirse bin peso kazanıyorsunuz. Yani beş tane atış bin peso arkadaşlar. Bu şekilde de burada paralar var. Paraları çekiyorsunuz. Gerçekten de bugün bayağı bir şenlik var burada. İnsanlar güzelce eğleniyorlar. Hem satışlarını yapıyorlar hem yiyeceklerini satıyorlar. Arkamda gördüğünüz gibi teyzeler satış yapıyor. Bu tarafta var gene satış yeri. Burada ablamız var, ürün satıyor. Burada şu an herkes bir şeyler satıyor arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir gün geçiriyoruz şu an Şili'de. Şili'de olmanın avantajları. Buyurun çıkın çıkın Şili'ye gelin. Şili'de çok bayram var, çok tatil var. Yaşamak çok zevkli. İnsanların yaşayış şekilleri çok eğlenceli arkadaşlar. Gerçekten de Şili'de bu zamanı siz de kaçırmayın. Buyurun gelin. Çünkü Şili'de her tarafta insanlar eğleniyor ve geziyor arkadaşlar. Buyurun gelin. Arkadaşlar, arkadaşlar birazdan Şili'ye özgü bir içecek var. Onu deneyeceğiz. Adı Terremoto. Bakalım ne olacak? Terremoto'nun da arkadaşlar Türkçe karşılığı deprem demek, yani sallandıran bir içecekmiş. Öyle söylüyorlar. Birazdan onu deneyeceğiz. Bakacağız tadı nasıl ve gerçekten de bizi e, sallayabilecek mi? Bunu görüp izleyeceğiz arkadaşlar. Şu karşıda görünen yerde de arkadaşlar şey yapıyorlar. Rodeo yapıyorlar. Yani boğa yakalıyorlar. İspanya'dan da çok aşina olduğumuz bir oyun. Karşı tarafta da onu yapıyorlar arkadaşlar. İnsanlar şu an akın akın oraya gidiyorlar. Bir boğa yarışması var. Arkadaşlar birazdan burada Terremoto içeceğiz. Şurada yapıyorlar. Terremoto Şili'ye özgü bir içecek. Şu bayanın elinde olduğu gibi bir içecek arkadaşlar. Birazdan bundan içip deneyeceğiz. Bakalım tadı nasıl? İşte Terremoto bu arkadaşlar. Birazdan içip tadına bakacağız Terremoto'nun. Evet arkadaşlar şu an Terremoto'yu aldık. Bir deneyelim bakalım nasılmış. Evet evet. Güzel. Tadı güzel gerçekten de arkadaşlar. Tadı çok güzel. Tadı ee, tatlımsı bir tadı var arkadaşlar. Zaten içinde çilek aroması var. Buz var, kaymak tarzı bir şey var arkadaşlar. Bu şekilde bir içki. Güzel güzel. Şimdi tabii biraz daha alkol var içinde. Ama birazcık, çok değil.
Gayet başarılı ve gayet güzel. Şilililer bu işi biliyor gerçekten de arkadaşlar. İnsanlar bu şekilde eğlenmeye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu şekilde insanlar eğleniyorlar. Ve hem tatilin hem de bağımsızlığın tadını çıkartıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde insanlar gerçekten de güzel bir hayat yaşıyorlar arkadaşlar. Şili'ye gelmek için bir neden daha size arkadaşlar. Burada özgürlüğün sonuna kadar yaşıyorlar arkadaşlar. Özgürlüğün simgesi Şili. Buyurun gelin. Şili polisi de daima görevde. Şili polisi, Şili belediyesi, Şili valisi ve Şili hükümeti her zaman görevde arkadaşlar. Buyurun gelin. Civcivler devam. Evet arkadaşlar, eğlence tüm hızıyla devam ediyor Şili'de. Daha doğrusu Şili'nin Copiapó şehrinde eğlence son sürat devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insanlar yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Gerçekten de Şili bu konuda on numara arkadaşlar. Çünkü Şili'de gerçekten de yabancılara çok eee, güzel gözle bakıyorlar. Ve Şili insanı e, yabancılara gerçekten de arkadaşlar çok fazla ilgi duyuyorlar, seviyorlar yabancıları. Bu şekilde eğleniyorlar. Arkamda gördüğünüz yerde konser var bu arada. Bayağı bir müzik var burada. Bu yüzden mecburen bağırmak zorundayım arkadaşlar. Terremoto devam ediyor. Gerçi daha sallamadı bizi ama bakalım ne zaman sallayacak bu Terremoto. Biz de daha yeni deniyoruz. Bakalım ne zaman bizi sallayacak. Gerçi bizi sallayamaz çünkü biz Türk'üz. Bizi sallayamaz. Yapıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar, geziyorlar. Şili'de özgürlüğün dibine vuruyorlar. Sizler de bu farklılığı, bu zevki tadın arkadaşlar. Buyurun gelin. Çıkın çıkın Şili'ye gelin arkadaşlar. Burada eğleniyorlar. Müzik son ses. Bu şekilde eğlenmeye devam. Daha bunun akşamı var, yarını var, dört günü var daha arkadaşlar. O yüzden de Arkamda gene bir müzik şenliği var. Tadını çıkartıyorlar eğlenmenin. Burada yerel bir abimiz var. Yerel kıyafetli. Hem yerel kıyafet giyiyorlar, hem eğleniyorlar, hem geziyorlar. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar arkadaşlar bu şekilde devam edecek. Tamamıyla güvenli. Bu arada yeri gelmişken bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şili gerçekten Latin Amerika'nın en güvenli ülkelerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi çok fazla polis ve çok fazla emniyet güçleri mevcut. Bütün önlemleri almışlar. Koruyorlar herkesi. Çok fazla ses var, çok fazla müzik var, duyamıyoruz o yüzden. Yapacak bir şey yok. Sizlere kendimi duyurabildiğim kadar arkadaşlar. Bak bak bak, bak, et yapıyor burada bak. Et yapıyorlar. Oo arkadaşlar burada bağırıyorlar. Baile baile. Diyorlar. E e e e e. Şili insanı eğlenmeyi çok seviyor. O yüzden de bayağı bir müzik var. Eğleniyorlar. Burada içki satan yerler var mesela. İçki satıyorlar burada da. Yemekler devam. Eğlence tüm hızıyla devam ediyor Şili'de. Şili halkı yemeği, içmeyi çok seviyor gerçekten de arkadaşlar. O yüzden evet, burada da Adana tantunicisi var. Adana tantunicisi, bu da Şili Copiapó tantunicisi. Burada empanada var. Bir yemek türü.
Algo dentro de mí se muere, se muere, se muere.
Oh! Vur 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 vur. Nusret, Nusret. Maşallah, maşallah, maşallah. Gracias amigo.
Y todos miran su cuerpo, sí, pero ninguno sabe.
Çocuklar çok eğleniyorlar.
Y todos miran su cuerpo, sí, pero ninguno sabe.
Maşallah, maşallah. Herkes eğleniyor. Keyfini çıkartıyor.
Burada terramoto var arkadaşlar. Eğlenmeye devam. İnsanları eğlenirken görmek gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Yemekler. Özgürlükler ülkesi Şili. Eğlence tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Şili'de hayat bitmiyor maalesef. İşte Şili'yi ben bu yüzden seviyorum. Şili gerçekten de diğer Latin ülkelerine göre bu konuda daha ferah ve daha rahat bir ülke arkadaşlar. Buyurun Şili'ye siz de gelin. Gördüğünüz gibi eğlenmeye devam ediyorlar burada arkadaşlar. Eğlence her şekilde devam ediyor burada. Bayrak uçup uçuruyorlar, oyun oynuyorlar, top oynuyorlar. Bu şekilde aileler burada masa kurmuşlar arkadaşlar. Çadır bile kuran var. Buyurun gelin. Şili'de çadır kurun ve yaşayın. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hala arkamda eğlence devam ediyor. Hava biraz daha karardığı için malumunuz e, telefonu telefondan çekiyorum. Bu şekilde el sallayanlar mevcut. Böyle hop uçurtma uçuranlar çocuklardan. Çakıldı. Şili çakıldı. <laughs> Hola hola. Bu şekilde çocuklar burada eğleniyor tabii. Bana müsaade etmediler kapanış yapmama. Evet arkadaşlar, arkamda gene eğlence devam ediyor. Hava biraz daha karardığı için ben mecburen videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bu kanalın tek sponsoru var, o da sizlersiniz arkadaşlar. Hepinize Şili'den kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.